Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Adalances'te X-Ray, yani nasıl X-Ray açılır onu göstereceğim. Ki zaten hani X-Ray'in yanında Reach falan da var. Çok güzel bir hile. Önce tarayıcımızı açıyoruz siz ne kullanıyorsanız. Buraya Aristois hack yazıyoruz. Burada Aristois aslında direkt kendi sayfası da var. Aristois nokta net. Direkt buradan Aristois nokta net yapıp girebilirsiniz. Buraya girdikten sonra buradan download kısmına tıklıyoruz. Ben bir on sekiz nokta ikide açacağım. Adalances de bir nokta on sekiz nokta ikide giriliyor zaten. Buradan bir on sekiz ikiyi seçeceğiz. Ben de yüklü zaten ama gene de yükleyeyim. Evet, burada bir bekliyoruz. iki saniye, beş saniye kadar. Şu bitsin. Buradan reklamı geç yapıyoruz. Sonra tekrar gelip tekrar reklamı geç yapıyoruz ve iniyor. Tamam, bununla işimiz kalmadı şimdi. İndiri, indirilenlere giriyoruz. Buradan Aristois'i alıyoruz. Bunun içindeki bu klasörü dışarı alıyoruz. Ondan sonra Windows R yüzde appdata yüzdeye giriyoruz. Minecraft klasörüne giriyoruz. Buradan versiyons'a tıklıyoruz. Buraya da bu bir on sekiz nokta iki Aristois dosyasını bunun içine atıyoruz. Ben de şu an var. O yüzden bir daha atmayacağım. Attıktan sonra T-Launcher'a giriyoruz. Ya zaten hilenin kurulumu çok basit aslında. Bitti yani hile. Bundan sonra size hileyi göstereceğim. Buradan bir on sekiz nokta iki Aristois'i seçiyoruz. Bulacaksınız burada. bir on sekiz iki, bakın hatta bulalım hemen. bir on sekiz nokta iki Aristois burada. Şimdi bir oyunumuza girelim. Bir bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu. Sizler de görmüş olun. Normalde bu kadar geç açılmaz da Allah Allah. Girdik. Burada gördüğünüz gibi Aristois'in bizi kendi şeyi karşıladı. Ee, size ilk başta başka şeyler gösteriyor. Onlara geç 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 yaparak geçebiliyorsunuz. Buradan Adalances sunucusuna girelim. Evet, tamam, girdik. Şimdi bir herhangi bir boş sunucu var mı? Oo, be, bu kalabalık ne böyle ya? Tamam, Towny üçü bekleyelim. Size ondan sonra Reach'i de göstereceğim. X-Ray'i de göstereceğim. Ben bunu bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar. Ee, geldik. Şimdi zaten hilede bu işte inekleri falan hayvanları gösterme mevzusu da var burada bizim.
Köylü farmı var. Burada bizim evimiz falan var. Neyse onu geçelim. Şimdi arkadaşlar X'yi ilk açtığınız zaman burada direkt X-ray var. Şurada bunu gelip tuşa atayabiliyorsunuz. Ben X'e atadım. Direkt buradan da açabiliyorsunuz. Şimdi ilk başta açtık. Tak, gördüğünüz gibi X-ray koruması bizleri karşılıyor. Şimdi bundan kurtulmak için X'e geliyoruz. Sağ tıklıyoruz ve Legit modu açıyoruz. Legit modu açtıktan sonra X'e tekrardan açtığımızda sadece olan yerleri gösteriyor. Hatta size ben bir hızlıcasından şu demiri alayım da. Yani bu altında, Netherite'da, Nether'da, Netherite'da falan hepsini bize buluyor. Yani çok da temiz bir hile. Kullananlar da genelde bunu kullanır. Gördüğünüz gibi demir. Demir dedik, demir çıktı. Gördüğünüz gibi mesela şurada da demir var. Yani siz hilenin kısacası anladığınız mantığını. X'in de çalıştığını kanıtlamış olduk. Şurada da tam altımızda da demir var. Onu da bari gidelim de. Ya arkadaşlar legit mod olduğu için bazı şeyleri tam göstermiyor ama genelde gösteriyor. Ama hiç yoktan iyidir. Ban riskiniz çok az yani. Belli etmeden. Yani ne bileyim ben daha hiç ban yemedim X-Ray'den. Hiçbir zaman da yemedim ben. Senelerdir oynuyorum. Hiç yemedim. Bizim arkadaşım da kullanıyor. O da yemedi. Şimdi bir de size ee, şöyle bir spawn'ımızı çekelim. Şimdi bir de size e, P V P göstereceğim. Evet, şu an arenaya girdik. Biri bize attı istek. Ne, hangi oyun bu? Ha, tamam, güzel. Şimdi oradan Triggerbot'u açıyorum. Reach açık zaten beşte. Tamam. Şimdi size hileyi göstereyim ben. Basit olacak. Gördüğünüz gibi. O da bana yaklaşamazken ben ona uzaktan vurabiliyorum. Yani çok tertemiz bir hile arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha bu hep böyle kaçacak. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, hilemiz bu kadardı. Gördüğünüz gibi tertemiz bir hile. X R'de, Rage'de her şeyi çalışıyor. E, chest gösterme, hayvan gösterme falan, düş, e, yaratık gösterme, her şeyi var oyunun. Yani bir sıkıntı yaşarsanız sizi yorumlarda bekliyorum. Keyifli oyunlar. Hoşça kalın.